Ben bir şey yapmadım. Vallahi bir şey yapmadım ya.
Tam kaldırıma vurduk. Hadi ey kaman ey.
Ya komiserim vallahi bir şey yapmadım ya.
Ey kaman. Ey kaman ey. Duvara vurduk abi.
Komiserim bir şey yapmadım. Alkol manası bana ben alkol kullanmadım abi.
Tamam.
Ben alkol manası yapmadım abi.
Tamam.
Ben bir şey yapmadım ya.
Tamam.
Geleyim abi. Geleyim abi. Sıkıntı abi. Rahat olun. Bir şey yapmadım ki abi. Geleyim abi. Komiserim vallahi bir şey yapmadım.
Ne olacak abi anlamadım ki. Tam cezamızı yazın.
Komiserim bir şey yapmadım. Vallahi bir şey yapmadım.
Gönderin. Hangi arabaya
Ben telefon aldım abi.
Ben gönderelim kızlar gitsin kızlar gitsin.
Şu yeşil motorun bir hemen şeyini alalım. İkisini de alkolünü bir alalım.
Kızlar abi niye çekiyorsun?
Al abi alkolünü al abi al abi alkolünü.
Uzatmadan, uzatmadan.
Ya alkolü alsanız abi.
Uzatmadan hemen bir alkollerini bir alalım. Alkollerini bir alalım.
Ben alkolü abi.
Kardeş gel
Alkollerini bir al. Milletin canına kastetmenin şeyler. Ters şeritten gidilir mi?
Ya komiserim ben kullanmadım. Araba kullanmadım. Ben araba kullanmasını bilmiyorum.
Niye dur demiyorsun o zaman?
Bilmiyorum. Ben durdum alkolü ben alkol kullanmadım komiserim.
Ya ne bu? Abi ben şey
Arabanın muayenesi kalırsa onu kaç çocuk onu çarptı komiserim.
aynen o yüzden çarptım.
Recep bir al hele Recep.
Al abi alkol kullanma. Al abi abi.
Yukarıda tampon parçalar var.
Gel.
Plakalar falan yukarıda.
Gel buraya. Aynen tamam.
Abi sen kimliğini verin ben bir şey bir şey yok abi bir şey yok.
Niye kaçıyorsun ters şeritten?
Abi araba bilmiyorum araba kullanmasını bilmiyorum abi.
Tamam.
İşte tamam sakin.
Komiserim araba kullanmasını bilmiyorum.
Var mı abi? Yok.
Arkadaşların bir alkolünü alın.
Al abi abi.
Arkadaşların bir alkolünü alın.
Bir şey yapmadım hani.
Ya bu niye çekiyor bizi ya?
Bayanlar sizlerin de bir kimliklerini alalım.
Siz bayanları gönderin abi.
Hayır. Karışma.
Bir şansı yok yani.
Bir saniye. Kimliğini verdin mi?
Tamam mı?
Kimliğini verdin mi?
Ya öyle bir egoya sahip olamazsın, tamam mı?
Ben vereyim alkolünü.
1.46 abi çıktı.
Öyle yok, havalara girme, öyle kitlenme abi bana.
Hangisi? Üfledin mi? Çıktısını aldın mı?
Bekle abi.
Tamam mı?
Recep'in abi.
Bana kitlenme abi.
Abi.
Senden mi abi?
Şoför bu mu?
Ben buradaki
Abi
Sakin olun ya.
herkesi tanıyorum, sıkıntı yok.
Var mı var mı?
Abi alacağım.
He? Yok böyle kilitleniyorsun ama. Neyse ben anlamadım da öyle kilitleniyorsun. Sıkıntı yok yani.
Abi.
Yok öyle kilitleniyor, bana kilitlenme abi.
Bak abi alkol kullanmıyorum, sadece alkol kullanmıyorum şey yapıyorum.
Ya abi sen yaz abi cezamızı, ne yapıyorsanız yapın.
Tamam.
Tamam abi. Ehliyetim yok benim abi.
Nasıl yok? Kimliğini ver.
Ehliyetimi kaptırdım.
Tam kimliğini.
Ya TC'm ver.
Komiserim alkollü zaten 1.46.
Tamam kimliğini ver.
TC'm yaz abi.
Nereden bileceğim senin TC'ni?
147 9 290 60.
Tamam bir asayiş çekip çağırın.
Gidelim abi. Ha, zaten var önceden şeyim var benim.
Tamam.
Hadi
Abi senden mi kimliği?
Şeyin alkolünü aldın mı?
Aldı abi 1.46 alkollü.
Hadi gidelim abi.
Abi şimdi alacağım alkolü maalesef. Ben alkol değilim benim.
Şeyini aldın mı? Yok.
Bayanları gönderin abi siz.
Kimliği sende.
Siz bayanlar.
Ya bak bize görevimizi öğretme.
İslam. Bak kardeş şöyle
Bize
O şey.
emri
görevimizi öğretme.
Konuşma.
Tamam mı?
Yok o kilitleniyor bize de.
Yukarıda tampon parçalar falan var.
O bize şey.
Beyefendi.
Ne? 46 1.46 promil alkollüsün.
Az abi.
Zaten 100 promilin üstü trafik güvenliğini tehlikeye düşürmekten sen savcılığa çıkacaksın bir kere.
Çıkacağım şimdi.
Tamam, tabii savcılığa çıkacaksın. 100 promilin üzeri bir kere trafik güvenliğini sen tehlikeye soktun zaten.
Çıkacaksın.
Ters şeritten durdun, uygulama ortasından kaçtın. O kadar milletin canını tehlikeye soktun.
Açmadım. Açma. Ben
Bak yukarıda tampon parçalarım var.
Kimsenin canını tehlikeye sokma hakkın yok. Sen alkollü olabilirsin.
Tamam abi özür dilerim. Tamam özür dilerim.
İdari yönden işlem neyse yapılır kardeşim.
Yaparsın abi tamam hadi ne yapacağım?
Tamam şimdi araçlarınıza bir araçları alalım gelin siz de.
Bayanları gönderelim abi. Mağdur olmasınlar.
Bak lütfen bak lütfen. Onların da ifadesine başvuracağız.
Onları biz...
Yok abi.
Gel gel.
Şeyde yukarıda şeyde.
Allah Allah. Tamam tamam Allah'ım.
Hasan Şeker.
Sen ne çağırdın oğlum?
Biz nereye bineceğiz?
Ya ne güzel evde oturdum ben.
Yunuslar bunlar arkaya atalım bunları.
Ateş olmasa.
Abi arayacağız alacağım Mustafa kim var abi.
Arkadaki araba da boş.
Ara abi iyice iyice ara abi. Böyle bir şey çıkar.
Biz de amalı yapıyoruz abi.
Orada bir aracı vurmuşlar. Komiserim bak orada bir aracı vurmuşlar, airbagleri patlamış. Evet.
Kaputu kapattılar burada abi. Göremiyordu yolu.
Şuraya aşağıya kadar bir şey yapalım. Olmadı ki kaza zaten öyle.
Efendim?
Burada kaza olmadı ki, burayı şey yapmayalım.
Burada bir şey yok. Oraya alalım. Ha.
Burayı şu açığa alalım da yolu açalım, o anlamda söylüyorum.
Komiserim Furkan işçi arandı da.
Tam
Kayıt mi abi?